Sen hızlan, ben yavaşlıyorum. Hızlan.
Çekiyorum dur.
Fotoğraf mı video mu?
Video çekiyorum.
Video.
Burası neresi?
Büyük ada.
Fayton park alanı.
İleride köpek çiftliği var. Daha önce kazayla gitmiştik. Sığmaz diyorlar ama göreceğiz. Buradan geri dönüyorsun.
Abi ileride çok kötü köpekler var ha, dikkat edin.
Tamam.
Bilerek yap. Yoksa ben görmeli değişim bunlar. Bilmez doğru gidiyoruz.
Al bakalım.
Köpek çiftliği. Bu da güzel bir şey olacak. Yaklaş. Yaklaş. <laughs> Lanet düşmesin. Halen çekiyor mu?
Düzgün çekiyor.
Gırgır şov devam ediyor. Fayton geliyor. Faytona mı çarpacağım yoksa? Dikkatli git. Senin videoda birkaç fayton girdi araya. Çok komikti ama. Ama bayağı güzel oldu.
Fayton iyidir ya. Köpek çiftliği burası mıydı ya?
Yalnız man, görüyor musun?
Hı. Kendi kendini çekme oğlum. He.
Bana çarpmadın sen, ben kendime çarpmam.
Şike yapma.
Tamam. Gel durdur. Turumuz devam ediyor. Bakalım ne olacak.
Bakalım köpeklerle randevumuzda bizi neler bekliyor. <laughs> Az sonra.